Arkadaşlar, ben Yusuf Ertürk, elektrik elektronik mühendisiyim. İngilizce ve Rusça biliyorum ve 2004 yılından beri de yurt dışı pazarlama yapıyorum. Bugün sizlere pandemi döneminde yapabileceğiniz çok kazançlı bir işten bahsedeceğim. Hatta sıfır sermaye ile, hiçbir sermayeniz olmasa bile bu işi yapabileceksiniz. Normal şartlarda bu pandemi döneminde büyük ihtimalle diyelim sermayeniz var, çok iyi, işte iyi derecede sermayeniz var. Ne düşünürsünüz? Büyük ihtimalle böyle gıda takviyesi olabilir, sağlıklı yaşam sektörüne girmek isteyebilirsiniz. Keşke dersiniz elimde öyle bir ürün olsa ki, patentli bir ürün olsa, kişilerin daha sağlıklı yaşamasını sağlasın ve koronaya yakalanmamasını destek olsun diye düşünebilirsiniz. Diyelim böyle bir ürününüz var. Kişilerin bağışıklık sistemini güçlendiren bir ürününüz var. Hem de patentli bir ürününüz var. Hatta dünya genelinde patent alabileceğiniz bir ürün var. Amerika, İngiltere, Kanada gibi. Hatta ve hatta doktorların da tavsiye edebileceği bir ürün var diyelim. Böyle bir ürün için büyük ihtimalle şirket kurmanız lazım. Dağıtım ağını oluşturmanız lazım. Reklam kampanyaları düzenlemeniz gerekiyor. Ve ürünü tanıtmaya başlamanız gerekiyor. Daha çok satılması için satın olması, bir reklam parası vermeniz gerekiyor. Fakat bugün sizlere özellikle diyelim böyle bir ürününüz var. Kişilerin bağışıklık sistemini güçlendiren, gıda takviyeleri üreten patentli ürünleriniz var. Ve böyle bir firmanız var. Sizin yapmanız gereken sadece ve tanıtım yapmak. Yani tanıtım yapmanız gerekiyor bu firmada. Bugün size sunacağım fırsatta bunların hepsinin hazır olduğunu farz edin. Bu şekilde kişilerin bağışıklık sistemini güçlendiren ürünlerin olduğu, gıda takviyelerinin olduğu bir firmanız var farz edin. Yapmanız gereken sadece tanıtım. Böyle bir firma şu anda Türkiye'ye yeni geldi. Yeni satışlara yeni geldi. Yeni kuruluşları sağladılar. Satışlara başlayacaklar. Böyle bir firmaya satış ortağı olabilirsiniz. Girişimci olarak satış ortağı olup, bayilik alıp bu firmanın satışını yapabilirsiniz. Yapmanız gereken sadece ve sadece tanıtım. Bu ürünleri incelemeniz ve tanıtmanız. Hatta öyle ürünleri var ki doktorların referans sitesi olan PubMed.gov'da Hemohim isimli bir ürünler var mesela. Üzerine klinik deneyler yapılmış, kişilerin bağışıklık sistemi güçlendirici etkisi kanıtlanmış ürünleri var. Dünya genelinde Amerika, Kanada, Hindistan, Avustralya, Kore gibi ülkelerde referanslı olan, kanıtlanmış ve satışta olan ürünleri var bu firmanın. Bu firma halihazırda Türkiye'ye yeni başladı. Satışlar da yakında başlayacak. Böyle bir işe girmek isterseniz hiç sıfır sermaye, hiç sermayeniz olmadan bu işe başlayıp hatta pandemi dönemi geçtikten sonra bile işinizi devam edebilirsiniz. Çünkü bu firmanın sadece kişisel bağışıklık sistemi güçlendiren ürünlerin haricinde Kore kozmetik ürünleri yüksek, dünyada yükselen bir trend aynı zamanda. Kişisel bakım ürünleri var, Kore kozmetik ürünleri var.
Yani pandemi döneminde evdeyken başlayıp sadece ve sadece tanıtım yapmayla, hatta çevrenizden, işte online, internetten birebir tanıtımlar yaparak ürünlerin satışını, pazarlanmasını, tanıtılmasını organize edebilirsiniz. Daha sonra pandemi dönemi bitse bile firmanın diğer ürünleri de olacağı için, o markayı tanıtacağı için, o markadan bir bayilik almış olduğunuz için ya da girişimci olarak çalışma yaptığınız için sizin kazançlarınız hiçbir zaman bitmeyecek. Türkiye'de olduğu sürece, hatta ve hatta Türkiye'den gitse bile firma Türkiye'nin kapattığını farz edin, yine kazançlarınız devam edebilecek. Çünkü firma aynı zamanda dediğim gibi İngiltere, Amerika, Kanada, Avustralya gibi ülkelerde de aktif. Bu konuda bizim size şöyle bir faydamız olacak. Uluslararası pazarlama yapıyoruz demiştik. Amerika, İngiltere, Kanada, Avustralya gibi ülkelerde, Afrika ülkelerinde birçok müşterimiz var. Bu ürünlerin Türkiye'de tanıtımı konusunda size de destek olacağız. Çünkü online tanıtım konusunda uzun yıllardır tecrübeliyiz. Yani siz kendiniz girişimci ortak olarak şirkette çalışmaya başladığınız zaman ürünlerin daha çok tanıtılması konusunda neler yapabilirsiniz? Nasıl online tanıtım yaparak daha çok müşteri çekebilirsiniz? Bu konuda sizlere destek olacağız. O nedenle beraber çalışmaktan mutlu oluruz. Çünkü ben aynı zamanda başlamış oldum bu firmaya. Ayrıca şöyle bir sistem de var. Bu firmaya katıldığınız zaman tanıtım için bu ürünleri sadece Türkiye değil, İngiltere, Amerika, Kanada, Avustralya gibi ülkelerde de tanıtım yapıp oralarda da satışını organize edebiliyorsunuz. Çünkü bu firmanın ürünleri Amerika'da onaylı, İngiltere, Amerika <clears throat> FDA onaylı aynı zamanda. İşte gene Almanya Dermatest firması tarafından, test merkezi tarafından onaylanmış ürünleri var. Çok kaliteli ve uygun fiyatla satılan ürünleri var. Yani hedefiniz sadece Türkiye olmasın, dünya geneline satış yapabilirsiniz. Bundan dolayı çok büyük avantajlar var da bu firmada işe başlamanızın. Ayrıca şöyle düşünebilirsiniz. Bu firmanın ürünleri Türkiye'de diyelim 100 TL ise İngiltere'de bu 10 TL değerinde oluyor otomatik olarak, alım gücüne bağlı olarak. Eğer İngilizceniz varsa o bölgelerde tanıtımda destek oluyoruz. Çünkü oralarda satışların çok daha fazla olabilir. Bu konuda detaylı görüşmek isterseniz arayın, görüşelim. Neler yapabileceğimizi, size nasıl faydalı olacağımız konusunda bilgiler verelim. Firma ismi bu arada Atomy. Atomy Kore merkezli bir firma. Atomy'nin dediğim gibi gıda takviyeleri, kozmetik ürünleri ve kişisel bakım ürünleri gibi birçok ürün grubu var. İnternetten de araştırabilirsiniz. Ne tür ürünleri var dünya genelinde ama ister bana da açıklama kısmında WhatsApp'a ulaşıp detaylı bilgi verebilirim. Teşekkürler. Hayırlı günler.